Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yedi Ağustos Çarşamba günü. Bakalım su falınızda neler çıkacak. Bayağıdır bakmamıştım, su falına da istemişsiniz. Evet, bakalım. İlahi adaletle sizin olan malınız, mülkünüz, paranız size geri dönecek. Aşk hayatınızda da haksızlıklara uğradığınız konuda da size ilahi, ilahi adalette geri dönecek şeyler var. Sanki böyle kendinizi parçalamışsınız zaten, çok fazla böyle e, mücadele etmişsiniz ama size dönecek çok şeyler var gördüğüm kadarıyla. Kıyametleri kopartmışsınız. Yani almak için belki yıllarca bununla uğraştınız. Parayla pulla, ama size dönecek çok şeyler var. Çok böyle lüks bir hayata doğru ilerleyeceksiniz. Çok böyle gelecek büyük bir paranız var sizin. Kariyerle endişeleriniz var ama daha çok gelirlerinizde yükselişler olacak sizin. Kariyerinizi sağlamlaştıracaksınız. Birinin yalanlarının ortaya dökeceksiniz. Çünkü içinize bir şüphe düşmüş sizin. O şüpheyi ne olursa olsun dökeceksiniz. Çünkü boşu boşuna bir insanın içine şüphe düşmez. Çünkü kafanızda bir dünya soru işaretleri, bu şüpheden, şüphelerden sonra hem siz rahatlayacaksınız hem karşı taraf rahatlayacak. Olan oldu artık diye. Kendi malınızı, mülkünüzü kullanamıyorsunuz. Size ait şeyleri kullanamıyorsunuz. Başkaları kullanıyor. Size ait e, eviniz mi, tarlanız mı, arabanız mı? E, bunu kaldıramıyorsunuz artık. Ailenizin ısrarı, sürekli sizi çağırması hiç hoşunuza gitmiyor. Ailenizin ısrarı e, sizi o şehre çağırmaları ya da o ülkeye çağırmaları sizin hoşunuza gitmiyor. Size ev, ev açmayı düşünen bir erkek yüzü çıktı. Anahtarı verecek, kurulu düzen. Git otur diyecek. Kendi gelecek ya da gelmeyecek ama kurulu bir düzene doğru ilerleyeceksiniz. Kurtuluşunuz büyük olacak sizin. Eşinizle de iyi gitmeyen bir şeyler var. Ne boşanabiliyorsunuz, ne ayrılabiliyorsunuz. Sallantıda olan şeyler sizi çok çok üzüyor.
Olmuş işi bozmuş birisi var. İşle alakalı. Olmuş işi bozmuş. Üçüncü kişiler. Orada bir size bir hayal kırıklığına uğratmışlar. Sizin ilk önce etrafınızdaki sülüklerden kurtulmanız gerekiyor. Yiyip içmeye alışmışlar. Siz çalışıyorsunuz, onlar yiyip içiyor. Hiçbir şeye el atan veya sizin gibi mücadele eden veya ne bileyim çırpınan bir kişi yok. Bu da sizin sinirlerinizi geriyor. Sizin böyle bir banka gibi ya da böyle bir devlet kapısı gibi bir masa başında bir işiniz olacak. üç dört aya kalmadan. üç dört aya kalmadan biriniz o masaya oturacaksınız. Hiçbir emeği olmadan, hiçbir katkısı olmadan ve her şeyi siz yaptığınız halde elinizdeki tapulara göz dikmiş birisi var. O tapuyla yatıyor, tapuyla kalkıyor. Sizin elinizdekileri alabilmek için bir de avukata vermiş sizi. Yani ee, burada bir sevgi olduğunu artık düşünmüyorsunuz. Ona akıl verenler çok fazla canınızı acıtmak için ama e, siz, sizden yana. Mahkeme sizden yana olacak. Sizinkiler rahat ol diyor zaten sizin tuttuğunuz avukatlar. Siz rahat olamıyorsunuz. Sadece problem burada. Sevginizi kaybettiniz. Aşkınızı kaybettiniz. Şimdi üçüncü. Para. Aynı kişide. Paramı da kaybetmeye tahammülüm yok diye o telaşla bir sağa bir sola koşturuyorsunuz sürekli. Oğlunuzla da çok problemler, çok fazla sıkıntılar yaşıyorsunuz. Sizin karşınıza anlayışlı veya e, hani düzgün bir kişiler çıkacağına, nerede problemli biri, nerede sıkıntılı biri, nerede böyle cebi boş, yükünü sizin üstünüze atmaya çalışan kişiler, bunlar çıkıyor karşınıza. Yani artık bıkıp usanmışsınız. Bir tane hani e, benim istediğim kişi gibi, dost gibi, arkadaş gibi, sevgili gibi, eş gibi her konuda düşünebilirsiniz ama karşınıza böyle birisi, düzgün birisi çıkmıyor. Hep nerede böyle sizi üzecek, yoracak, faydalanacak, menfaatlenecek kişiler hep karşınızda. Hep bir istekle geliyorlar. Hep bir istekle.
Menfaat kapılarını kapatıyorsunuz artık. Şu an çok güzel kafanızı dinliyorsunuz. Bir ayrılıktan sonra biraz daha kafanız dinlenmeye başlamış. Daha sağlıklı bazı şeyleri düşüneceksiniz. Sizin ayrılmanıza bir de aileniz de izin vermiyor. Aileniz bu ayrılığa izin vermediği için orada tıkanıp kalıyorsunuz. Sevdiğiniz veya eşiniz size üzülüyor, siz ona üzülüyorsunuz. Size farklı üzen nedenler var. Sizin ya böyle bir rahatsız bir oğlunuz, kızınız var ya da problemli birisi var. Yani e, ikiniz de diken üstündesiniz, ikiniz de rahat değilsiniz. İkiniz birbirinize acıyorsunuz sadece. Tek taraflı bir şey değil. İki tarafa da olan oluyor. Çalıştığınız halde o suratı çekmek zorunda kalıyorsunuz. Karşınızda bir surat var. Memnuniyetsiz. Ama oturup sofrada sizin ekmeğinizi yiyor. O surat ama karşınızda. Hiçbir şeyden memnun olmayan bir kişi. Sizin çalıştığınızda oturup yiyor. O zaman surat yok. Konuşmayan, aynı evde konuşmayan bir karşınızda eşiniz ya da sevdiğiniz var. O kendini fa- farklı kurguluyor. Sizin hiçbir şeyden haberiniz yok. Boşu boşunuza, boşu boşuna günahınızı alıyor sizin. Kuruntular. Biriniz çalışmaya odaklanmışken, yorulurken, biterken biriniz farklı bir şeylere kafa yoruyor. Acaba aldatılıyor muyum? Kendi kendine kuruntu. Yüzde böyle yüzde yüz kuruntu. Çünkü aldatılma olayı yok. Fazla pimpirikli olduğu için. Sizi daha çok korkutan şeyler var. Beni bir başkalarına değişir mi diye korkuyorsunuz. Oturmamış bir güven var. Güven oturmadan evlilik de olmaz, nişan da olmaz. Hiçbir şey olmaz güven oturmadıktan sonra, hele hele sevgi olmadan. Bir önemli bir imzanız var hemen bir ayın içinde. Bir ayın içinde bir önemli bir yere ya tapu <clears throat> ya araba ruhsat ya bir e, pasaport ama bir önemli bir imzanız var burada. Çok uzaklardan birine aşık olmuşsunuz siz ama içinizdekileri dökememişsiniz. Şu an askıda olan bir aşk hayatınız var. Eliniz ayağınız titreyecek bir anda karşınızda beklemediğiniz bir kişiyi görünce.
İki saat ya uyuyorsunuz ya uyumuyorsunuz. Bedeniniz artık çok yorgun ve bitkin. Yani uykusuzca bir de sinir sistemleriniz de bozulmuş. Yani uyumayınca gerginlik, yani çok fazla sinir oluyor. Ee, nereye kadar dayanacağınızı düşünüyorsunuz. Ama hiç kimse de sizden başka çalışma hayatına el atan yok. Yani var, evde kişiler var ama siz getirirseniz yiyecekler. Yani biz de çalışalım, evden çalışalım gibilerinden bir şey yok. İsteyen evden de çalışır. İş yok diye bir şey yok. Herkes evden de çalışıyor. Hem de çok büyük paralar da kazanıyor. Hazıra alışmışlar, o yüzden evde oturan kişiler var burada. O getirsin biz yiyelim diye. Ağlayıp sızlayıp oturuyorlar. Boşa zaman geçiren kişiler var burada. Yeniden ilk defa yeni doğmuşum ben diyecek bir erkek yüzü çıktı. Birinci evliliğinden yüzü gülmeyen ama ikinci evliliğinde mutluluğu bulacak bir erkek yüzü. Hayatı zehir etmiş birinci evliliğinde eşi. Sevdiğine emin olarak ilerleyecek. Sevildiğini biliyor. İkinci evliliğinde bu ikinci evleneceği kişi. Bir el uzatacaksınız. Kendi kan bağınızda olan bir kişiye bir el uzatacaksınız. Onun derdine derman olacaksınız, maddi manevi. Yola çıkıyorsunuz. Bir şeyler almak için yola çıkıyorsunuz. İki tane mutlu haber sizi böyle bir sevinç, sevinçten yerinizde zıplatacak. Korkularınızı yenerek ilerleyeceksiniz. Karşı tarafın ailesinden, düşündüğünüz kişinin ailesinden biriniz çok şanslı olacaksınız. Çok destek göreceksiniz. Bu sevdiğinizin ailesinden. Yani iyi davrandığınız sürece bütün para kapılarını açacaklar.
Ama niye ailenle sürekli görüşüyorsun, niye geliyorlar, niye gidiyorlar dedikçe bir gerilim olacak orada. Ama uzakta oturmayı tercih edeceksiniz. Birazcık mesafeli. Her hafta olmaz. Ayda bir kere, üç ayda bir kere. Bunlar e, normal görüşmeler. Ayda bir kere, üç ayda bir kere. Karışmamak. Ama burada sık görüşmeler yansıyacak çok şeyler var. Eski kahkahalarından yüzünde hiçbir şey kalmamış bir erkek yüzü çıktı. elli altmış yaşlarında. Eski öyle kahkahaları, eski moraller, hiçbir şey kalmamış gibi. Çok da zayıflamış. Rahatsızlığı yüzünden. Bir işlere yetişmeye, yetişmeye çalışıyorsunuz ama çok zorlanıyorsunuz desem yeri. Cebinizden çıkartıp birine bir parayı vereceksiniz. Ya borcunuzu ya da borç olarak vereceksiniz. Yıllar sonra kendi kan bağınızda olan kişiyi göreceksiniz. Yıllar geçmiş aradan, aylar değil. Düzen tutup tutmamak arasında da bir daha bir daha görüşecek misiniz diye sorarsanız da her şey maddi güçe ve desteklemeye bakar. Kuru sevgi anne babanın arasında, oğlunun kızının arasında da bazen olmuyor, beklentiler olduğu için. O yüzden bir e, maddi beklentiler hep olacak. Bir erkek aradan çekilmiyor. Evlenmesine izin vermeyen gençlerin bir erkek var burada. Bu erkek çekilmeden bu evlilikte olmaz. Zor gibi gözüküyor. İlk önce razı etmek gerekir. Her şeyin dört dörtlük olması için bekleyen bir erkek yüzü var burada. Bir aile olalım, bir yuva olalım, arabamız olsun, evimiz olsun, eşyamız olsun, huzursuzluk olmasın diye.
Uzun bir yoldan sizi desteklemek amacıyla çok büyük böyle koliler gelecek. Buzdolabı şeklinde bir koliler gelecek. O kadar büyüklükte. beş altı tane koli gelecek. Sizi desteklemek amacıyla. Ne var içinde? Bunu siz kendiniz göreceksiniz. Yurt dışına evlenip gitmeyi istiyorsunuz ama aileniz karşı çıkıyor sizin. Uzakta bir daha göremezsem diye ailenizden onay gelmediği için yurt dışına bir evlilik yapıp da gidemiyorsunuz. İçinizdekileri döküp açık açık konuşacağınız şeyler var. Yeni bir iş yeri enerjinizi de değiştirecek sizin. Yeni bir iş yeri, yeni bir e, düzen, sizde çok e, değişimlere uğrayacaksınız. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.